Kıyametin büyük alametlerinden olan Mehdi'nin fiziksel özellikleri. Genel görünümü. Güzel simalıdır. Hazreti İmam Hüseyin'in şöyle buyurduğu rivayet olunmuştur. Zira o, Hazreti Mehdi, halka güzel simalı biri olarak gelecektir. Dürer, sayfa kırk bir. Humran bin Ayan der ki, İmam Muhammed Bakır'a. Hazreti Mehdi, yüzü güzellerin evladıdır. Yani yüzü güzeldir. Şeyh Muhammed bin İbrahim'in Numani, Gaybeti Numani sayfa iki yüz elli iki iki yüz elli üç. Peygamberler gibi azametlidir. Abdullah bin Zamre, İbni Mati Himyeri, Kabul Ahbar'dan nakleder ki şöyle dedi. Kıyam edecek, kaim olan Hazreti Mehdi, Allah peygamberlere verdiği azameti ona da verecektir. Şeyh Muhammed bin İbrahim'in Numani, Gaybeti Numani sayfa yüz altmış dokuz. Yüzü nurludur. Yüzü parlayan yıldız gibi nurludur. El Kavlul Muhtasar fi Alamatil Mehdiyil Muntazar, otuz üç Kitabül Burhan fi Alamatilil Mehdiyil Ahir Zaman, sayfa yirmi iki güzel yüzlüdür. Yüzünün nurları ona azamet verir. Meri bin Yusuf bin Ebi Bekir bin Ahmet bin Yusuf el-Makdisi, Feraidu Fevaidil Fikir fil İmam el-Mehdi el-Muntazar. Çehresi huzur verir. Hazreti Mehdi'nin güzelliği temiz yüzünden yükselir, sabah meltemi huzur veren çehresinden yayılır. Minanur Rahman, iki iki yüz otuz yedi. Yüzü görkemlidir. Resulullah buyurdu. Yüzü iffet nuruyla ve görkemle doludur. Görkemli bir lider görünüşü vardır. İmam Mehdi hakkında sorular ve cevaplar, Seyyid Hüseyin Hüseyni. İlerleyen yaşlarında da genç görünümlü olacaktır. Vaat edilmiş kaim, Hazreti Mehdi ileri yaşlarda ama genç bir surette zuhur edecektir. Biharul Envar, Cilt elli iki, sayfa otuz iki, Isbatul Hudat, Cilt altı, sayfa on dokuz, uzun ömürlü ve genç yüzlüdür. Onu gören kırk yaş civarında bir erkek diye düşünür ve bir işareti de Allah'ın emri gelinceye kadar yaşlanmayacağıdır. Kemalüddin, sayfa altı yüz yirmi beş ve Müntehabül Ezhar, ikinci cilt, sayfa iki yüz seksen dört ve onun, Hazreti Mehdi'nin işaretlerinden biri de günlerin ve gecelerin geçmesi ile yaşlanmamasıdır.
Muntekabül Esar, Lütfullah Gülpaygani, sayfa iki yüz seksen beş. Görünümüyle İsrailoğullarına benzer. Abdullah bin Haris şöyle der, Hazreti Mehdi kırk yaşında iken kıyam edecek ve görünüş bakımından İsrailoğullarına benzeyecektir. Kitabul Havilil Feteva, Cilt iki, sayfa yüz otuz beş. Beni İsrail endamındadır. Hazreti Mehdi'nin boyu, posu sanki Beni İsrail ricalindedir. El Kavlul Muhtasar fe Alamatil Mehdiyil Muntazar, sayfa otuz altı, yirmi dokuz. Mehdi aleyhisselam'da peygamberlerin alameti vardır. Kıyamet Alametleri, sayfa yüz altmış beş, Kitabül Burhan fi Alametil Mehdiyil Ahir Zaman, sayfa yirmi üç. Allah hiçbir peygamber göndermemiştir ki onun sağ elinde peygamberlik beni, Şametün Nübüvve olmamış olsun. Ancak bizim peygamberimiz istisnayı teşkil etmiştir. Onun peygamberlik beni sağ elinde değil kürek kemikleri arasındadır. Manasındaki hadis için bakınız Hakim, iki altı yüz otuz bir. Hazreti Mehdi'nin sağ veya sol elinde Şametün Nübüvve isimli bir ben olacağı bildirilmiştir. Vücudunda, peygamberimizinkiyle aynı renkte olan iki ben vardır. Ebu Cafer, İmam Muhammed Bekir Hazretleri cetleri yoluyla, Ehli Beyt'in lideri, Hazretleri, müminlerin emirinin minberden söylediklerini nakletmiştir. Ahir zamanda soyundan bir kişi, Hazreti Mehdi çıkacak peygamberin renginde iki et beni bulunacak. O Hazreti Mehdi yükselecek. İmam Mehdi'nin hayatı, Allame Bakır Şerif el-Kureyşi. Sağ bacağında siyah bir iz vardır. Mehdi'nin sağ bacağında siyah bir iz vardır. Şeyh Muhammed bin İbrahim'in Numani, Gaybeti Numani, sayfa iki yüz elli bir. Sağ bacağındaki iz beden renginden farklıdır. Hazreti Mehdi'nin sağ bacağında beden renginin aksine bir iz bulunmaktadır. Mucemul Ehadisi İmam Mehdi Cilt, dört sayfa yüz elli dört ve Kemaluddin Cilt, iki sayfa üç yüz yetmiş altı ve Bihar, Cilt, elli iki, sayfa üç yüz yirmi iki. Sağ uyluğunda bir ben vardır. Hazreti Ali, İmam Mehdi'den şu sözlerle bahseder. Sağ uyluğunda bir ben vardır. Yenabü'l Mevedde, sayfa dört yüz yirmi üç. Sırtında ben vardır. Ebu Basir der ki, İmam Muhammed Bakır veya Caferi Sadık şöyle buyurdu. Ki kürek kemiğinin arasında bir ben vardır. Şeyh Muhammed bin İbrahim'in Numani, Gaybeti Numani sayfa iki yüz elli üç. Omuzunda nübüvvet mührü vardır. Mehdi'nin omuzunda Peygamber Efendimiz'deki nübüvvet mührü bulunacaktır. El Kavlu fi Muhtasar fi Alamatil Mehdiyil Muntazar, sayfa kırk bir.
Omuzunda Peygamberimizin nişanı vardır. Kıyamet Alametleri, sayfa yüz altmış üç. Alnında iz vardır. Humran bin Ayan der ki, İmam Muhammed Bakır'a. Alnında iz vardır, yüzünde ise ben, Şeyh Muhammed bin İbrahim'in Numani, Gaybeti Numani, sayfa iki yüz elli iki iki yüz elli üç. Alnında yara izi vardır. Başka hadislerde ise, Hazreti Mehdi'nin başında bir ben ve alnında da bir iz olacağı haber verilmiştir. Ebu Basir der ki, İmam Muhammed Bakır veya Caferi Sadık aleyhisselam, tereddüt raviden kaynaklanıyor. Şöyle buyurdu, ey Ebu Muhammed! Kaim'in, Hazreti Mehdi'nin iki alameti veya alametleri vardır. Başında bir ben ve bir iz vardır. Humran bin Ayan der ki, İmam Muhammed Bakır aleyhisselama şöyle arz ettim. Alnında iz vardır, yüzünde ise ben. Humran bin Ayan der ki, İmam Muhammed Bakır aleyhisselama. Alnında iz vardır, yüzü güzellerin evladıdır. Yani yüzü güzeldir. Alnında hafif bir içbükeylik vardır. Hazreti Mehdi'nin alnı geniştir ve alnında hafif içbükeylik vardır. Biharül Envar, on üçüncü cilt. Yanağındaki benin özellikleri. Yanağında ben vardır. Yüzünde bir ben bulunacaktır. El Kavlul Muhtasar fe Alametil Mehdiyil Muntazar, sayfa kırk bir. Yanağında, inciyi andıran, bir yıldız gibi yüzünü aydınlatan bir işaret vardır. Muhammed Binası Resul al-Hüseyni El-Berzenci, Kıyamet Alametleri, Pamuk Yayınları, T R C, Naim Erdoğan. Bu ben, açık renkli ve parlaktır. Hazreti Mehdi'nin yanağındaki beni, yıldız gibi parlaktır. Biharül Envar, Cilt on üç, sayfa iki yüz kırk üç, Farsça tercüme. Beni, Hazreti Musa'nın yanağındaki ben gibidir. Hazreti Mehdi'nin yanağındaki beni Hazreti Musa'da olduğu gibi dışa çıkık ve yıldız gibi parlaktır. Biharül Envar, Cilt on üç, sayfa iki yüz kırk üç, Farsça tercüme. Yanağındaki ben dışa çıkıktır. Hazreti Mehdi'nin yanağındaki beni dışa çıkıktır. Biharül Envar, Cilt on üç, sayfa iki yüz kırk üç, Farsça tercüme. Ki kaşının arasında tek çizgi halinde küçük bir çukur vardır. Hazreti Mehdi'nin iki kaş arasında küçük bir çukur vardır. Biharül Envar, Cilt on üç, sayfa iki yüz kırk üç, Farsça tercüme, saçının ve sakalının güzel özellikleri. Orta boyludur. Mehdi, orta boylu olacaktır. Kıyamet Alametleri El Kavlul Muhtasar fi Alamatil Mehdiyil Muntazar, sayfa kırk bir. Uzun ömürlüdür.
Uzun ömürlü ve genç yüzlüdür. Kemalüddin, sayfa altı yüz yirmi beş ve Müntehabül Ezhar, ikinci cilt, sayfa iki yüz seksen dört. Cildinin güzelliği. Cildi parlaktır. Hazreti Mehdi'nin cildi çok parlaktır. Biharül Envar, cilt on üç, sayfa iki yüz kırk üç, Farsçadan tercüme, Hazreti Mehdi'nin yüzü altına bronz bir metal gibi parlar. Öyle parlak ki neredeyse cildinin asıl rengi görünmeyecek. Biharül Envar, cilt on üç, sayfa iki yüz altmış üç. Cilt rengi, kırmızı ile karışık beyazdır. Rengi Arap rengidir. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdiyil Ahir Zaman, sayfa yirmi dört. Arap ırkının ten rengi kırmızı ile karışık beyazdır. Hazreti Peygamber'in ten rengi de kırmızıya çalan beyaz renkti. Fakat teninin görünen kısımları güneş, rüzgar gibi etkenlerle esmere çalıyordu. Rivayetlerden Hazreti Mehdi'nin ten renginin de Peygamber Efendimiz'le aynı renkte olacağı anlaşılmaktadır. Esmerden maksat bembeyaz olmayıp az kırmızılığı ispat etmektir. Çünkü Resul-i Ekrem Hazretlerinin rengi, hamamdan henüz yeni çıkmış ve kendisine kızıllık gelmiş olan bir beyaz kimsenin o andaki rengi gibidir. Yani Resul-i Ekrem Hazretlerinin mübarek rengi, kırmızı ile karışık nurani beyaz idi. İbni Kesir, Semailür Resul, sayfa yirmi sekiz, Efendimiz beyaza pembe karışık renkteydi. Hazreti Ali, Ahmet Ziyaüddin, Ramuz el Hadis, ikinci cilt, sayfa beş yüz on dokuz dört. Cilt rengi kimi zaman açık kimi zaman daha koyudur. Hazreti Mehdi'nin yüzü bazen açık renk ve altın gibi parlak, bazen daha koyu renk ve ay gibi parlaktır. Biharül Envar, cilt on üç. Burnunun güzelliği. Burnu çok muntazamdır. Açık alınlı, küçük burunlu. Muhammed Binası Resul Allu Hüseyni El-Berzenci, Kıyamet Alametleri, Pamuk Yayınları, T R C, Naim Erdoğan, sayfa yüz altmış üç, İmam Ahme Ebu Yala, Semüye, Ziyaül Makdisi El-Muhtare'de Ebu Said'den rivayet ettiklerine göre Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur: Ehli beytimden saçı düzgün, alnı açık, burnu muntazam bir kimse, Hazreti Mehdi. Muhammed bin Salih Ed-Dimaşki, Peygamber Külliyatı, sayfa iki yüz iki. İnce burunludur. Onun alnı geniş, burnu ise ince olacaktır. Tirmizi, Büyük Hadis Külliyatı, Rudani beşinci cilt, sayfa üç yüz altmış beş. Burnu küçüktür. Hazreti Mehdi'nin burnu küçüktür.
Biharül Envar, cilt on üç. Burnunda orta bölümünde, belli belirsiz çok küçük bir çıkıntı vardır. Hazreti Mehdi'nin burnu küçüktür ve tam köprü bölümünde çok küçük bir çıkıntısı vardır. Biharül Envar, cilt on üç. Alnının özellikleri. Alnı parlaktır. Ebu Said el-Hudri, Allah'ın elçisinden nakleder, şüphesiz Yüce Allah benim soyumdan ve ehli beytimden parlak alınlı birini, Hazreti Mehdi'yi çıkartacak. İktüd Dürer fi Ekberki Muntazar, sayfa yüz bir. Alnı geniştir. Hazreti Mehdi'nin alnı geniştir. Biharül Envar, cilt on üç, S. Onun alnı geniş, burnu ise ince olacaktır. Tirmizi, Büyük Hadis Külliyatı, Rudani, beşinci cilt, sayfa üç yüz altmış beş. Açık alınlıdır. Mehdi bendendir. Açık alınlıdır. Tabül Burhan fi Alametil Mehdi'il Ahir Zaman, sayfa yirmi bir, o, açık alınlıdır. Meri bin Yusuf bin Ebi Bekir bin Ahmet bin Yusuf el-Makdisi, Fevaidu Fevaidil Fikir fil İmam el-Mehdi el-Muntazar. Yeşil gözlüdür. O, Hazreti Mehdi, yeşil gözlü, ekalul ayneyni, bir gençtir. Mehdi ile ilgili gelen haberler, Nurul Ebsar, Ehl-i Beyt on iki İmam, Kutuplar ve Mezhep İmamlarının Menkıbeleri Şeblenci, bin iki yüz elli, tercüme, Saim Güngör, Pamuk Yayıncılık, Nisan iki bin dört, cilt, altı yüz yirmi sekiz yetmiş yedi doksan üç, sayfa beş yüz seksen sekiz, beş yüz seksen dokuz, o, Hazreti Mehdi, yeşil gözlü, Aynul Hadra, hilal kaşlı, kalkık burunlu, sık sakallı, sağ yanağına doğru sakalsız bir gençtir. Mehdi ile ilgili gelen haberler, Nurul Ebsar, Ehl-i Beyt on iki İmam, Kutuplar ve Mezhep İmamlarının Menkıbeleri Şeblenci, bin iki yüz elli, tercüme, Saim Güngör, Pamuk Yayıncılık Nisan iki bin dört cilt, altı yüz yirmi sekiz, yetmiş yedi, doksan üç. Kaşları kavislidir. Kaşı kavislidir. Muhammed Binası Resul Alloheseyni El-Berzenci, Kıyamet Alametleri, Pamuk Yayınları, T R C, Naim Erdoğan, sayfa yüz altmış üç, o, Hazreti Mehdi, yeşil gözlü, Aynul Hadra, hilal kaşlı, kalkık burunlu, sık sakallı, sağ yanağına doğru sakalsız bir gençtir. Mehdi ile ilgili gelen haberler, Nurul Ebsar, Ehl-i Beyt on iki İmam, Kutuplar ve Mezhep İmamlarının Menkıbeleri Şeblenci, bin iki yüz elli, tercüme, Saim Güngör, Pamuk Yayıncılık Nisan iki bin dört cilt, altı yüz yirmi sekiz, yetmiş yedi, doksan üç. Saçı gürdür. Hazreti Mehdi'nin saçı sıktır.
Biharcül Envar, cilt on üç. Saçı siyahtır. Siyah saçlıdır. Meri bin Yusuf bin Ebi Bekir bin Ahmet bin Yusuf el-Makdisi, Fevaidu Fevaidil Fikir fil İmam el-Mehdi el-Muntazar. Saçları güzelliğiyle dikkat çeker. O Hazreti Mehdi. Güzel saçlıdır. Ahbarud Duvel, sayfa yüz on yedi, Hicri bin üç yüz seksen iki basımı. O Hazreti Mehdi. Güzel saçlı bir gençtir. Simtul Nucumil Avali, cilt dört, sayfa yüz otuz sekiz, Hazreti Mehdi aleyhisselam, Abdullah Turan, Ali Taha, sayfa yüz elli yedi. Saçları kulağının üstünde kıvrılır. Resulullah buyurdu, saçları kulağının üzerinde kıvrılır. İmam Mehdi hakkında sorular ve cevaplar, Seyyid Hüseyin Hüseyni. Sakalı sıktır. Sakalı sıktır. Kıyamet alametleri, sayfa yüz altmış üç, sakalı bol ve sık olacaktır. El-Kavlul Muhtasar fi Alamatil Mehdiyil Muntazar, sayfa yirmi üç. Sakalı siyahtır. Siyah sakallıdır. Meri bin Yusuf bin Ebi Bekir bin Ahmet bin Yusuf el-Makdisi, Fevaidu Fevaidil Fikir fil İmam el-Mehdi el-Muntazar. Sakalı cezmedilmiş, yani düzeltilmiştir. Hazreti Mehdi meczum, cezmedilmiş yani yanlarına nazaran daha uzun ama düzeltilmiş sakal şekline sahip. Bir adam ki, ona Şuayb bin Salih denilir. Fetavai Hadisiye, Ebul-Abbas Şehabeddin Ahmed İbn Hacer el-Heytemi, kırk bir, bu hadiste Peygamberimiz, Hazreti Mehdi'ye Şuayb bin Salih diye hitap etmektedir. Hadisi şerh eden büyük İslam alimi Heytemi Hazretleri, Hazreti Mehdi için kullanılan Şuayb kelimesinin şubecik anlamında kullanıldığını ifade etmiş, bu ifade ile Hazreti Mehdi'nin çok sayıdaki inkarcılara karşı fikri mücadele verecek olan arkadaş grubunun sayısının son derece az olduğunun ifade edildiğini söylemiştir. Yine bin Salih ifadesiyle de Hazreti Mehdi'nin babasının da salih bir insan olduğuna dikkat çekildiğini açıklamıştır. Sakalı yanlarda daha azdır. Hazreti Mehdi Kevseç, sakalı yanlarda az. Fetavai Hadisiye, Ebul-Abbas Şehabeddin Ahmed İbn Hacer el-Heytemi, sayfa kırk bir o. Hazreti Mehdi. Sağ yanağına doğru sakalsız bir gençtir. Mehdi ile ilgili gelen haberler, Nurul Ebsar, Ehl-i Beyt on iki İmam, Kutuplar ve Mezhep İmamlarının Menkıbeleri Şeblenci, bin iki yüz elli, tercüme, Saim Güngör, Pamuk Yayıncılık, Nisan iki bin dört, cilt altı yüz yirmi sekiz, yetmiş yedi, doksan üç, sayfa beş yüz seksen sekiz, beş yüz seksen dokuz. Birçok hadiste Hazreti Mehdi'nin sakallı olacağını haber veren Peygamberimiz bu hadisinde de bu sakalın şekliyle ilgili detaylar bildirmiştir.
Hazreti Mehdi'nin sakal cinsinin ince yapılı olduğunu, şekil olarak da yanlardan, az yani ince olarak inen, aşağı kısmı ise uzun olacak bir şekle sahip olduğunu ifade etmiştir. Hazreti Mehdi'nin sakalı hafif olup sakalı yanlarda az, aşağı tarafı ise uzun olacaktır. Hazreti Mehdi orta boylu, esmer, meczum, cezmedilmiş yani yanlarına nazaran daha uzun ama düzeltilmiş sakal şekline sahip, kevseç, sakalı yanlarda az. Bir şahıs ki, ona Şuayb bin Salih denilir. Fetavai Hadisiye, Ebülabbas Şehabeddin Ahmed İbn Hacer el-Heytemi, kırk bir hadisteki, meczum yani, cezmedilmiş, yanlarına nazaran daha uzun ama düzeltilmiş sakal ifadesiyle Hazreti Mehdi'nin sakal şekli, ayrıca kevseç ifadesiyle de sakalının hem yanlardan ince olarak inen hem de ince tüylü bir yapıya sahip olduğu anlaşılmaktadır. Aynı zamanda hadisteki kevseç ifadesiyle Hazreti Mehdi'nin sakalının sert sakal şeklinde değil aynı peygamberimizde de olduğu gibi ince tüylü sakal şeklinde olduğu da anlaşılmaktadır. Bütün vücudu geniştir. Geniş vücutludur. İri gövdeli. Ukayli enne mecmussakıb fi beyanı ennel Mehdi minimum evladı Ali bin Ebi Talib alet tamam vel kamal, o, Hazreti Mehdi, alnı açık. Karnı büyük, iki uyluk arası açık. Fevaidu Fevaidil Fikir fil İmam el Mehdi el Muntazar, sayfa on üç, iki uyluk arası açık. Meri bin Yusuf bin Ebi Bekir bin Ahmet bin Yusuf el Makdisi, Fevaidu Fevaidil Fikir fil İmam el Mehdi el Muntazar. Omuzları geniştir. Hazreti Mehdi'nin omuz ucu kemiği mülayim, iri. Ki omuzunun arası geniştir. Bihar, cilt on üç, sayfa sekiz, dokuz, on, on bir, yüz dokuz, yüz on, yüz on iki, yüz on beş, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi beş, yüz altmış yedi, Mucemdi Melahimi Fiten cilt, bir sayfa, iki yüz üç, iki yüz on dört ve cilt, üç sayfa yetmiş altı, seksen. Omuzları heybetlidir. Resulullah buyurdu, ince ve güzel bir burnu vardır. Alnı geniş ve parlaktır, omuzları bir kaya kadar sağlamdır. İmam Mehdi hakkında sorular ve cevaplar, Seyyid Hüseyin Hüseyni. Uylukları geniştir. Ahir zamanda soyundan bir kişi, Hazreti Mehdi çıkacak. Açık ve geniş karınlı olacak, uyluk kemikleri geniş ve belirgin olacaktır. İmam Mehdi'nin hayatı, Allame Bakır Şerif el-Kureyşi. Karnı geniştir. O Hazreti Mehdi. Karnı büyük, iki uyluk arası açık. Fevaidu Fevaidil Fikir fil İmam el Mehdi el Muntazar, sayfa on üç. Başı büyüktür. O Hazreti Mehdi, geniş yüzlü bir gençtir.
Simtul Nucumil Avali, Cilt dört, sayfa yüz otuz sekiz, Hazreti Mehdi aleyhisselam, Abdullah Turan, Ali Taha, sayfa yüz elli yedi, Hazreti Mehdi benim neslimdendir. Alnı geniş ve açıktır. İmam Şarani, Ölüm, Kıyamet, Ahiret ve Ahir Zaman Alametleri, Bedir Yayınevi, sayfa dört yüz otuz iki, dört yüz kırk sekiz, hadislerden de anlaşılacağı üzere, Hazreti Mehdi'nin alnı ve yüzü geniştir, dolayısıyla büyük bir başa sahiptir. Bedeni gücü. Heybetli bir şahıstır. Hazreti Mehdi, heybetli bir şahıstır. İlk Dürer, Hazreti Mehdi sanki Beni İsrail'den bir şahıstır. Tavrı onlara benzer, yani heybetli ve acar. Kitabül Burhan fi Alametil Mehdiyil Ahir Zaman, sayfa yirmi üç otuz. Bedeni çok güçlüdür. Vaadedilmiş kaim, Hazreti Mehdi, o kadar güçlüdür ki, yeryüzünün en büyük ağacına da el uzatsa onu kökünden söküp atar. Biharul Envar, Cilt elli iki, sayfa otuz iki, Isbatul Hudat, Cilt altı, sayfa on dokuz. Sesi çok güçlüdür. Vaadedilmiş kaim, Hazreti Mehdi o kadar güçlüdür ki, dağlar arasında feryat edecek olursa sert kayalar un ufak olur. Biharul Envar, Cilt elli iki, sayfa otuz iki, Isbatul Hudat, Cilt altı, sayfa on dokuz. Sesi nefes kesicidir. Resulullah buyurdu, görkemli bir lider görünüşü vardır, bakışları farklıdır, sesi güçlü ve nefes kesicidir. İmam Mehdi hakkında sorular ve cevaplar, Seyyid Hüseyin Hüseyni. Kemik yapısı. Kemik yapısı gençtir. Hazreti Mehdi'nin omuz ucu kemiği mülayim. Bihar, Cilt on üç, sayfa sekiz, dokuz, on, on bir, yüz dokuz, yüz on, yüz on iki, yüz on beş, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi beş, yüz altmış yedi, Mucemi Melahimi Fiten Cilt, bir sayfa, iki yüz üç, iki yüz on dört ve Cilt, üç sayfa yetmiş altı, seksen. Uyluklarının arası açıktır. Hazreti Mehdi karnı büyük, iki uyluk arası açık. Fevaidu Fevaidil Fikir fil İmam el Mehdi el Muntazar, sayfa on üç, iki uyluk arası açık. Meri bin Yusuf bin Ebi Bekir bin Ahmet bin Yusuf el Makdisi, Fevaidu Fevaidil Fikir fil İmam el Mehdi el Muntazar. Diz kapakları öne çıkıktır. Hazreti Mehdi'nin iki diz kapağı da öne çıkıktır. Mucemmul Ehadisi İmam Mehdi Cilt, dört sayfa yüz elli dört ve Kemaluddin Cilt, iki sayfa üç yüz yetmiş altı ve Bihar Cilt, elli iki sayfa üç yüz yirmi iki.
Bacak yapısı tüm vücudu gibi geniş yapılı olacaktır. Hazretin, Hazreti Mehdi'nin bacakları geniş, irice ve sağ bacağında beden renginin aksine bir iz bulunmaktadır. Mucemul Ehadisi İmam Mehdi Cilt, dört sayfa yüz elli dört ve Kemaluddin Cilt, iki sayfa üç yüz yetmiş altı ve Bihar Cilt, elli iki sayfa üç yüz yirmi iki. Diğer bazı vücut özellikleri. Bakışları etkileyicidir. Resulullah buyurdu, görkemli bir lider görünüşü vardır, bakışları farklıdır, sesi güçlü ve nefes kesicidir. İmam Mehdi hakkında sorular ve cevaplar, Seyyid Hüseyin Hüseyni. Hayranlık uyandıran bir çekiciliğe sahiptir. Abdülvahid bin Abdullah, Ahmed bin Muhammed bin Rabah ez-Zühri, Ahmed bin Ali el-Himeyri, Hasan bin Eyyub, Abdülkerim bin Amr el-Amr el-Hasami, İshak bin Cerir ve Hacr bin Zaide aracılığıyla Humran bin Ayan'dan rivayet eder. Ebu Cafer Muhammed Bakır'a sordum, El-Kaim Mehdi aleyhisselam sen misin? Ben Resulullah'ın evladı ve kanından bir kimseyim. Allah istediğini yapandır, diye buyurdu. Sorumu yineleyince şöyle dedi, nereye varmak istediğini biliyorum. Senin sahibin, geniş karınlıdır ve hayranlık uyandıran bir çekiciliğe sahiptir. Muhammed bin İbrahim Numani, Kitabül Geybe, Tahran, bin üç yüz doksan yedi, sayfa iki yüz on altı. İsam Demirbaşno, sıfır bir altı üç beş bir. Yanakları daha az dolgundur. Resulullah buyurdu, yanakları daha az dolgun gözükür ve uykusuz kaldığından dolayı bazen solgundur. İmam Mehdi hakkında sorular ve cevaplar, Seyyid Hüseyin Hüseyni. Dişleri güzel ve parlaktır. Dişleri parlak olacaktır. Nuaym bin Hammad, El-Kavlul Muhtasar fi Alametil Mehdiyil Muntazar, sayfa kırk bir. Hazreti Mehdi'nin ön dişleri parlaktır. Yenabü'l Mevedde, sayfa dört yüz yirmi üç. Yürüyüşü. Bir özelliği de yürürken uyluklarının açık ve birbirinden uzak olmasıdır. El-Kavlul Muhtasar fi Alamatil Mehdiyil Muntazar, sayfa otuz iki. Konuşurken kimi zaman dilinde ağırlık oluşur. Dilinde ağırlık vardır. İmam Suyuti, Kıyamet Alametleri, Ölüm ve Diriliş, sayfa bin altı yüz doksan dokuz, sayfa yüz yetmiş dört. Yavaş ve ağır konuştuğu zaman sağ elini sol dizine vurur. İmam Suyuti, Kıyamet Alametleri, Ölüm ve Diriliş, sayfa bin altı yüz doksan dokuz, sayfa yüz yetmiş dört. Konuşmalarında vurgu yapmak için sağ elini kullanır. Yavaş ve ağır konuştuğu zaman sağ elini sol dizine vurur.
İmam Suyuti, Kıyamet Alametleri, Ölüm ve Diriliş, sayfa bin altı yüz doksan dokuz, sayfa yüz yetmiş dört. Uzun ömürlüdür. Ebu Said'den, Hasan bin Ali şöyle buyurdu. Onun, Hazreti Mehdi'nin gaybetinde Allah onun ömrünü uzatacak ve bu, Allah'ın her şeye kadir olduğunun bilinmesi içindir. Kemaluddin, Cilt bir, sayfa üç yüz on beş.